Ee, bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Tabii. Benim ömrümde gittiğim ilk konser Athena konseriydi.
Aa, ne güzel.
Ee, ve hayatımda yaşadığım en komik anı da orada yaşadım.
Evet.
Ee, kaç senesi hatırlamıyorum, ben daha küçüktüm. Ee, Ayvalık'a gelmişlerdi, Ören'e gelmişlerdi.
Ha.
Çok eğleniyorduk. Ee, işte Gökhan zıplıyordu. Bir anda sahneden yok oldu.
Derken, evet.
Sahne çöktü.
Aa.
Hatta ben size parçayı da söyleyebilirim hangi parça olduğunu.
Bir, bu gerçekten
Gökhan
Tabii tabii gerçek.
sahne çöktü.
anlatsanıza.
Sene dok- doksan sekiz falan olması lazım.
Nasıl zıpladıysa.
Tabii.
Fark etmiyor. Burada koltuğu, koltuğu kırıyor.
Öğren.
Hayır, bayağı eğlenmişler yalnız anladığım kadarıyla senin düşmenden.
Yani ben beş yaşındaydım, hala hatırlıyorum.
Peki
Beş mi?
Evet.
ne kadar sürdü geri dönmesi? Dönmedi. Bitti
Bu arada
Gayet zıpladı hemen.
mi orada?
Ee, <laughs> Hakan da şey dedi, ben sana kilo vermeni söyledim dedi o dakika. <laughs>
Gömmeye devam ediyor Hakan Bey.
Hakan ya inanamıyorum.
Ya o şey...
ama ne yapayım?
Bir şey söyleyeceğim. Hakan'ın,
Yani
Mezarı...
Hakan'ın gömmesi şu anlık bir şey değilmiş.
Hayır, Hakan
Gökhan yani. Hayır.
İlelebet.
mezarı kapamış ya.
<laughs> Her seferinde şöyle bir şey vardı, sahne e, böyle şeylerden yapmışlar sahneyi. Vardır ya böyle böyle plakalar ama birbirine sıkıştırma plakalardan.
plaka ha. Plexiglas.
Biz de konserin ortasında ateşli bir anda
Ağaç değil mi?
Hayır, ben sana söyleyeyim.
Ağaçtan.
ama böyle hani ince plaka, e, kontrplak mı derler ona?
Evet.
Öyle bazilli mi?
Parça bazil. Bazil.
Çok e, yüksek bir şarkıydı enerji olarak
Yok oldu.
Yok oldu dedi.
da. Bir anda kendimi bir baktım göremiyorum hiçbir yere. <laughs> Sonradan algıladım düştüğümü. Ama yo.
Peki bir yerini kırdın mı?
Sonra çıkıp <laughs> ya ne kadar
Yok, gayet eğlendi sonra çıktı yani ben hatırlıyorum.
İnanılmaz.
enteresan bir yerden geldin.
Ne ne acayip ya.
Çok şeker hakikaten. Bir kere daha oldu o bu arada.
on altı sene.
Bir kere daha aynı şekilde
O nasıl oldu?
Öyle mi?
yine platform, bayağı yüksek bir platformdan yine aşağı.
Allah düşürmesin bir daha.
<laughs> Allah evet. Ama e, şey e, en çok enerjik geçiyor konserler. Onların da etkisi var. Diyelim.
Ben bir de buradan anneanneme teşekkür etmek istiyorum.
Üstünü kapatalım o işin.
Bugün beni burada ağlattı çünkü ben anneannemi iki bin yılında kanserden kaybettim.
Anneannesi. Hı hı.
Allah rahmet eylesin.
Ee, kendisi e, Temelcan çıktı, öyle sarhoş olsam ki söyledi.
Allah rahmet eylesin.
Ha evet.
Sözlerini anneannem yazmıştı benim.
Aa.
Aa!
Evet, e, yani
Ne güzel.
Nasıl ya?
Şaka yapıyorsun.
Öyle mi?
Bir dakika, bir dakika.
Tanju Okan'ın...
evet,
Canım benim.
İsmi nedir?
şeye yazdı. E, Tanju Okan'ı sahnede izlerken ona da hayranmış anneannem. Onu seyrederken yazmış.
Ne
İnanamıyorum ya, ne güzel bir
Aa, ay çok
acayip işler ya.
hikaye bu.
inanılmaz bir hikaye şu.
Aa.
Canım.
Hepsinin ruhu şad olsun.
Bakar mısın şuna?
Evet, bizim evet, bütün sülalede yeteneksiz ben varım.
Ruhu şad olsun gerçekten.
Annem de şarkıcı, Maxim'de çalıştı.
Öyle mi?
Evet.
Ay kendine
Yete,
Karşılaş.
yeteneksiz diyor kuzum benim. Olur mu öyle şey?
yeteneksiz derken sahnedesin dikkat edersen.
Sahnedesin.
Yani de yani.
Öyle düşünme.
Ama hayır.
<laughs>
Aa,
Bak şimdi.
Olmadı ya. Evet.
oyunculuk var.
Evet, tiyatroculuk yaptım.
Evet var.
Evet.
Var mı tiyatro?
Radyo, televizyon, medya okuyor.
E, Ayla Algan'dan ders aldım.
Ayla Algan.
Oo, bir
Wow.
On parmağında on marifet mi?
dakika.
Evet.
Bir şey
Oh be.
<laughs>
söyleyeceğim. Siz lütfen seneye de tekrardan gelin.